Sivas'ın Divriği ilçesinde turizme katma değer katacak olan cam terası projesinde sona doğru gelindi.
Yerden tam iki yüz metre yükseklikte, manzarasıysa herkesi etkiliyor. Cam terasın açılışı için geri sayım başladı.
E, Mayıs sonuna doğru buraların açılışını gerçekleştireceğiz.
Burası Sivas. Yerel yönetim Divriği ilçesinde turizm potansiyelini artırmak için harekete geçti. Çaltı Kanyon'a cam seyir terası projesi başlandı.
Çaltı Çayı Kanyonu üzerine ve Kestoğan'a nazır bir şekilde bir doğa harikası bir yer.
Kanyonun zirvesinde yer alan cam teras manzarasıyla herkesi etkiliyor.
Türkiye
Projede sadece teras bölümü de yer almıyor.
bir yer. Türkiye'de birçok e, teras var, cam teras var. Ama buranın özellikleri çok farklı olacak, çok heyecan verici olacak. yüz on metrekare alan, yaklaşık iki kilometre yürüyüş parkurları, birçok aktivitelerle birlikte e, Sivas ve Divriği ilçemiz çok harika bir değer kazandı.